Başlıyor. Sizlerle gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Hukuk, etik bağlamında meseleleri değerlendiriyoruz. Şu anda dışarıda fırsat bulduğum bir yerde böyle bir yayın yapmaya karar verdim. Bir fikri takip, Türkiye'deki, dünyadaki insan hakkı ihlallerini, gidilen süreci anlatan bundan önce kısa bir yayın yapmıştım. Orada değişik gruplara karşı yapılan ihlalleri anlatırken de orada bir başlık vardı. Gülen Hareketi. O konuyu biraz daha açma ihtiyacı hissettim. Evet, bakıyorum canlı yayındaki sohbet kısmından da mesajlarınızı görüyorum. Eksik olmayın yine dostlar, biz yalnız bırakmıyorlar. Anladığım kadarıyla ses görüntü iyiymiş. Dışarıda olduğu için kulaklıkla konuşayım dedim. Ses belki daha iyi gelebilir diye. Sesim de zaten benim sesim yok, gücüm yok. Öyle kendi halinde bir insanım. Şimdi değerli dostlar, Türkiye'de artık Gülen hareketini duymayan, bilmeyen kalmadı. Yani bu yapılanlar tanınırlığını dünyaya da mal etti bu topluluğa, toplulukla ilgili. Hizmet hareketi de deniliyor, Gülen cemaati de deniliyor. İktidar ve bileşenleri onlara FETÖ diye bir tabir ortaya çıkardılar. Çok hızlı biliyorsunuz hemen iktidarımızın bu konuda çok seri, sistematik çalıştığı bir yer var. Yani bir savcıyla, üç polisle hemen insanları çok rahat terörize edebiliyorlar, suçlu ilan edebiliyorlar. Patates, soğan terör örgütü vardı hatırlarsanız. Soğan depolarına baskınlar düzenliyorlardı. Ciddi ciddi PST diye bir şey çıktı diyelim. Patates soğan terör örgütü. İşte faiz lobisi terör örgütü. Hemen işte faizle ilgili bir şey yapacak olsanız bir anda böyle bir örgütün farkına varmadan üyesi olabiliyorsunuz. Gülen cemaati de eğitim alanında çok etkiliydi. Şu anki rejimin başındaki Erdoğan, bütün çocukları, damatları, hemen hemen hepsi bu eğitim kurumlarından gelip geçmiş ve kimse de ortada böyle bir suçtan bahsetmezken bir anda insanlar kendilerini terörist olarak bulmuş oldular. Buradaki kırılma noktası tabii ki 15 Temmuz darbesi meselesi olmuştu. Ben girişim demiyorum, bu bir darbeydi. O darbenin etkileri de hala devam ediyor. Sonrasında yapılmış olan OHAL, yapılan KHK'lar, bununla Türkiye yıllardır boğuşuyor. Bir döngü içerisinde gidiyor. Bu arada rejim çarklarını sürdürüyor, sistemini oturtuyor. Evet. Evet, ne dedi? Diyor ki izleyicimiz, Lozan 2023'te bitiyor. Evet, yani bir gerçekte netleşmiş oldu. 2023'ü devirmiş olmamıza bir bakıma şöyle de seviniyorum. Evet, ömrümüzden bir ömür daha geçti, bir gün daha, bir yıl daha geçti ama işte Lozan'ın işte gizli maddesi bitiyor. 2023, işte 100. yıl, ondan sonra bir anda Gabar'dan gaz fışkıracak, oradan petrol, her taraftan bir şeyler olacak deniyordu. Bunların bir avuntu olduğunu insanımız bir bakıma görmüş oldu. Evet, izleyicimiz ilginç bir detaya dikkat çekmiş. Şimdi değerli dostlar, bu Gülen Hareketi ile ilgili ilişkilendirilen kişilere yönelik baskıları raporlarla ilgili tekrar bir değerlendirmek istiyorum. Yani bu konuda bizler de belki yüzlerce yayın yaptık, binlerce de başkaları yapmıştır. Fakat son bir hızlıca bir bakalım yeni çıkan insan hakları raporlarında ne oluyor diye. Malumunuz hani az önce de bahsettiğim gibi Erdoğan'ın kampanyasıyla bu topluluğa karşı bir kampanya başlatılmıştı ve bunun startını verirken de Erdoğan demişti ki cadı avı ise cadı avı, biz bunu başlatıyoruz demişti. Ve onların önce paralel devlet dediler, sonrasında örgüt dediler, terör dediler. İsmine her seferinde dozajını arttırarak devam ettirdiler. Her gün yeni iddialar havada uçuşuyor. Şu anda bu hareketle ilgili de ileri geri böyle taktikler de var. Bazen yanına yaklaşarak şimdi bir yeni bir sürece de giriliyor. Yani sosyal soykırım süreçleri devam ederken de bazen sağdan, bazen yandan yaklaşarak, bazen bir zamanlar cemaatin içerisinde olmuş kimseleri teşvik ederek bir şeyler dönüyor. Bu konuyla ilgili de Cevheri Güven'in ortaya attığı aferinleme dediği tabir ilginç bir tabirdi. Bazen de bakıyorsunuz Birisi cemaatin bir zamanlar içinde bulunmuş kimselerin ortaya attığı laflara sahiplenen Oda TV gibi veya o cenahtan havuzun içindeki insanların desteğini de görünce bir şeyler döndüğünü görüyor insan değerli dostlar. Şimdi bu tutuklamalar ve yargılamalar konusuna bakalım. Bu toplulukla ilgili raporlara yansıyan bilgiler ne? Görüyoruz ki 2016'dan bu yana, yani bu 15 Temmuz darbesinden bu döneme kadar yaklaşık 332 bin küsür kişi gözaltına alınmış. Yani yarım milyona yakın Türkiye'de terör şüphelisi insan var. Bu son raporlarda bunun 1 milyonu geçtiği söyleniyor. Dünyanın bütün teröristlerini toplasanız Türkiye'deki terör potansiyeline yaklaşamıyor. Ve bu gözaltılar sonrasında 101 bin insan da tutuklanmış bu gerekçelerle. Şu anda devam ediyor. 2024'ün şu son günlerinde, daha 2 gün öncesinde işte 73 kişi alınmış, parça parça insanlar alınıyor raporlarda denildiğine göre ve haberlere yansıyor. İçişleri Bakanı dronlarla, şovlarla ortaya koyuyor. Allah'ın insanlara bakıyorsunuz. Ev hanımı, öğrenci kimi bulurlarsa onlar üzerinden tepinme devam ediyor. Ve delil olarak ortaya konulanlar bu ByLock adlı şifreli mesajlaşma uygulaması. Yani o dönemlerde Apple'da yer alan veya zannediyorum Apple'dan bulunuyordu, Google Play'de miydi bilemiyorum ama yani bu platformlarda bir şekilde yer almış olan bu programı indirmiş olmak bile yeterli görülüyor. Yani kullanmış, kullanmamış, kullanıp içinde suç unsuru olmuş, olmamış bunlara bakılmadan da cezalar verilmiş oldu. Bu ByLock verileri sonrasında ele geçirildi denildi. Bakın şu anda bu Gestapo şefliğinde bir muhaberat, istihbarat devletine dönüştürülmesinde bu rejimin saç ayaklarından, önemli ayaklarından birisi olan Hakan Fidan, Emin kod adlı arkadaşımız daha yenilerde bir canlı yayında ağzından kaçırdı. Bu ByLock'un nasıl illegal bir şekilde 2015'lerde server'ın kaçırılmasını, işte üzerinde her seferinde başka hikaye anlatılıyor. Kaçırıldı deniyor, satın alındı deniliyor, hacklenildi deniyor. O anki ortamına göre konuşuyorlar. Her ne olursa olsun bütün bunlardan da elde ediyoruz ki yasak ağacın meyvesi de yasak. Bununla ilgili bizim yayınlarımızda olmuştu hatırlarsanız. Yine bu MİT'in elemanlarından Birisi, bir gazeteci kimlikli birisi de çıkıp Bye Bye ByLock falan diye bir kitap çıkarmıştı. Ve orada da işin içerisine biraz James Bond havası katarak azıcık Polat Alemdar kıvamı orada kaçırılıp getirilme o serverlar bunlarla ilgili zaten anlatmışlardı. İşte MİT'e de iltisaklı olduğu söylenen böyle bir şahıs. Şimdi ise asıl patron çıktı ve Merdi Kıbdi şecaat arz ederken sirkatini söylemiş oldu. Dolayısıyla da sonrasında alındıktan sonra da bunların bu veriler üzerinde işlemler yapıldı, oynamalar oldu, girdiler var, çıktılar var. İşte sonra mor beyni çıkardılar, öyle bir yüz binlerce insanı. Duruma göre ekliyorlar, çıkarıyorlar ve hala daha tam bunun ham halini kimse de görmüş değil. Mahkemeler sorduğu zaman Excel listeleri geliyor. Evet, böyle bütün bu operasyonlarda ByLock deyip geçiyorlar. Bununla ilgili de Yalçınkaya kararında biliyorsunuz Türkiye kendini savunmaya kalktığında sendika dedi, sendika üyeliği dedi, baktı olmadı, bankaya para yatırmış dedi. Sonrasında bunları geri çektiler, üzerine duramadılar hükümet adına savunma yapan avukatlar. En son çare ByLock tutunmaya çalıştılar. ByLock konusunda da AİHM öyle net açıklamalar yaptı ki kanunu ilkesiyle ve benzeri 4 maddeden Türkiye'yi mahkum etti ve daha bekleyen binlerce dosya içinde yol gösterdi. Bunun hani Mandalorian dediği gibi that's the way, yol budur dedi. Yol kanun ilkesine uyacaksınız, hukuka döneceksiniz ve insanlara keyfi cezalar vermeyeceksiniz diye yol gösterdi. Şimdi uluslararası hukuk ve insan hakları bazında düşünürsek bu topluluğa karşı yapılanlar noktasında İnsan Hakları İzleme Örgütü Human Rights Watch ve diğer uluslararası insan hakları örgütleri de Türkiye'nin bu uygulamalarını sürekli olarak eleştiriyorlar. Gözaltındaki kişilere yönelik işkence, kötü muamele iddiaları ciddi endişelere yol açmıştı. Bunlarla ilgili de raporlar var. Şu son raporlarda da bununla ilgili görüyoruz. Hala kaçırılmış olan insanlar da var. Uluslararası operasyonlar, yani şu an MİT'in eski başındaki kişi konuşuyor, operasyonlardan bahsediyor ve şu anda bir haydut devlet mantığıyla Türkiye'nin düşürüldüğü nokta bu. Türkiye içerisinde böyle operasyonlar olurken Türkiye dışında da Gülen Hareketi mensuplarına yönelik adeta daha adam kaçırma gibi uluslararası düzeyde Hani eskilerin rivayetinde şimendiferine binen bir kötücüllük ülke ülke dolaşarak insanları ve eğitimci, öğretmen, müdür kimi bulurlarsa ve oradaki yerel suç örgütleriyle, mafyayla da işbirliği yaparak ya da kendileri gibi kire bulaşmış, suça bulaşmış bürokratları ikna ederek, rüşvetlerle onları da bu yola sevk ederek bu tür suçlar işlediler. Azerbaycan'dan, Malezya'dan, Pakistan'dan, Sudan'dan insanlar kaçırdılar ve böyle iade olayları yaşanmıştı. Bu konuda bunları raporlaştıran, üzerinde çalışan Nordic Monitor'e, Turkish Minute'e, Advocates of Silenced Turkey'e de teşekkür etmek lazım. Bu takipleri yaptıkları, bunu duyurdukları, kamuoyunu bilgilendirdikleri için her çalışma önemli, destek vermek lazım bu tür platformlara. Şimdi uluslararası raporlar var. Tabii bunun bir de aynı zamanda tepkiler ve hukuki sorunlar da var. Şimdi ne deniyor yeni çıkan kararlarda? Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Komitesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi AİHM yaptıkları yargılamalarda, çıkan sonuçlarda hep yargı bağımsızlığına ve adil yargılanma hakkının ihlaline işaret ediyorlar. Bakın diyor ya büyük bir İslam alimi, sırtındaki, boynundaki akrebi haber verene rahmet. Bakın dünyanın insan hakları konusunda ideal bir yapıda olmayla ilgili kafa yoran insanlar, mahkemeler uğraşıyorlar, kurumlar size anlatıyorlar. Bak şurada yanlış var, şurada hata yapıyorsun, şurada bak kötü bir durum var diyor. Şurada kuyuya düşüyorsun diyor, uçuruma yuvarlanıyorsun diyor. Bunları dostça değerlendirmek lazım. Ve burada da Türkiye'deki uygulamaların ne kadar insan haklarına aykırı olduğunu ortaya koyuyorlar. Bununla ilgili raporlar var. Bu kaçırmalarla ilgili de en son Malezya'da kaçırılmayla ilgili o karar da emsal bir karardı. İsmet Özçelik Karaman kararı da böyle bir yargılama sonucunda olmuştu. Şimdi en çok kimler etkileniyor bu soykırımdan? Gülen hareketine yönelik. İlk başta tavan taban diye ayırmaya çalışmışlardı. Çünkü Erdoğan'ın çevresinde bir de bir ekip var.
bölmeye ve kitleyi asıl tabanı ayırarak belli kesimler üzerine giderek başsız kalan insanların da zamanla AKP'ye eklemleneceğini öngörüyorlardı. Fakat Erdoğan öfkesine de yenilince, çünkü Erdoğan birilerine kinlendiği zaman yedi sülalesinden intikam almak, yani öldürmek dahi kesmiyor. Yani Süleyman Demirel'in Erdoğan'ı tarif ederken öldürse bile mezarına çıkar tepinir dediği böyle bir öfkeden dolayı kendini tutamadığından o süreçleri bekleyemeden bir anda hepsinin üzerine hani aç kurtlar gibi saldırmış oldu. Bütün sürüye dadanmış oldu. Normalde biliyorsunuz aslan gibi varlıklar bir sürüye girdiğinde sadece bir tane alırlar ve yiyeceği miktar, doyacağı miktar kadarını alır, gerisini de diğerlerine bırakır. Ama kurtlar ve sürüler bütün sürüyü telef etmeden duramazlar. Böyle bir yaklaşımla kan kokusunu alıp duramadılar. Tabii ama asıl hedefte olanlar gazetecilerdi bu süreçte. Yani evdeki bir ev hanımı da sarma yapan, ne bileyim bir öğrenciye burs vermiş olan, bir kermese katılmış olan bir teyze de aldı bu nasibini ama ilk hedefte olanlar gazetecilerdi, öğretmenlerdi, kurumlardı, yargı mensupları oldu, askeri personel oldu. Gülen hareketiyle ilişkilendirerek bazıları olsa da olmasa da oluşturulmuş bu kullanışlı aparatın bu torbanın içerisine çok rahat konulmuş oldu insanlar eğer yok edilmek isteniyorsa. Çünkü öyle kullanışlı hale geldi ki Sinan Ateş'in eşine Ayşe Ateş'e nasıl tehdit etmişler? Canımızı sıkma, daha fazla konuşma, biz seni de bu FETÖ torbasına koyarız. Evet, bu torba o kadar geniş ki FETÖ dedikleri torba bütün Türkiye içine koysanız alır. Çok rahat alır. Daha da var mı der yani. Hatta ne diyorlardı? Cemaatin Almanya ablası Merkel. Yani cemaatten birilerinin yanından geçmiş olmak bile iltisak sayıldığı için şu anki yargılamalarda görüyoruz. Bu FETÖ-METRE'nin mucidi akıl daneler, yaycılı gibileri hani ortaya koydukları gerekçeyle yeryüzündeki herkesi bir şekilde bağlantı kurabilirsiniz. Evet, bu şekliyle birçok insan da mağdur olmuş oldu. Sözü bağlıyorum, kapatıyorum. Evet, son olarak diyeceğim şu, Türkiye'nin bu Gülen hareketi mensuplarına yönelik baskıları, insan hakları ihlalleri ve uluslararası hukukun ihlali olarak geniş şekilde eleştiriliyor ve artık yargılamalarda konu olurken de bu insanlığa karşı suç olarak da ifade ediliyor. Türkiye Tribünali'nin devamının gelmesini bekliyorum. Ötesinde de bunu yapanların zamanla soykırım suçluları olarak ileride hukuk karşısına çıkacağını ve insanlığa hesap vereceğini ve bundan sonra da hep böyle anılacaklarını çok iyi biliyoruz. Tarihte bunu gösteriyor. Şimdi bütün bunlar bir topluluğu yok etmek için bütün bir Türkiye adeta buldozer gibi ezildi, altında kaldı. Nedense bir anda bu bana şöyle bir fıkrayı çağrıştırdı. Bir temel kamyonla giderken freni patlıyor. Böyle yolun iki tane yol var. Arabayı nasıl durdurayım, ne yapayım, en az zararla derken bir tarafta oynayan bir çocuk var. Bir tarafta bir pazar yeri var. Diyor ki şimdi ben pazar yerine dalsam diyor bir sürü adam ölür. Ne yapayım? Ben bu çocuğa doğru süreyim diyor. Arabayı sola doğru çocuğa doğru sürüyor. Aksilik bu ya. Çocuk da kaçıyor bu sefer pazar yerine doğru. Temelde çocuğun peşinde. Ve ertesi gün gazetelerde manşet. Freni patlamış olan kamyon ve şoförü işte pazarda şu kadar yüzlerce insanı öldü ve bir tane de çocuğu öldürdü. Yani bir çocuk, ben bir çocuğu ezeyim diye derken o bu sefer onun peşine takılıyor ve bütün pazarı ezip geçiyor. Türkiye'de bunu yapıyor bazen. İşte bir imam hatipleri yok etmek, onların önünü kesmek isterken bütün eğitim sistemini, meslek eğitimleri nasıl yok ettiyse aynı şekliyle de bu topluluğu yok edeceğim derken bütün devletin sistemini, bütün milletin dokusunu, ülkenin kurumlarını tarumar ettiler. Ve birileri de o topluluğa duyduğu nefretten dolayı onlara bir şey olacaksa madem sessiz kalayım yeter ki onlara bir şey olsun derken bütün elde ne varsa hepsi gitti. Hazineler boşaltıldı. Cemaate ithaf edilen bu 17-25'ler operasyonlarda bahsedilen rakam 1 milyar dolarındaysa şimdi tek seferde 128 milyar dolar buhar ediliyor, bir şey diyemiyorlar. Şimdi istediklerini alıyorlar. Çünkü sıra bir şekilde kendilerine gelecekti ve geldi.
Ve Türkiye'de bu konuda zan altında olduğu gibi uluslararası toplum da bu konuda zan altında. Bu zamana kadar geldiğinde yeteri kadar etkili tepki verilemediği için, müdahale edilemediği için. Evet, uluslararası toplum bu tür insan hakkı ihlallerine karşı daha güçlü tepkiler vermeliydi de. Ve Türkiye'nin hukuka uygun davranmasını sağlamaya yönelik adımlar atmalı. Hala daha geç değil. Yani bu tür konularda gösterilecek ihmaller, sessiz kalmalar suça ortak olmaktır. Hani meşhur bir söz var. Bir masada öyle miydi? 11 tane diyor Alman varsa oradan bir tane Alman faşizmi savunuyor ve diğer 10 Alman da buna sessiz kalıyorsa o masada toplam 11 tane faşist vardır diyor. Birisi açıkça konuşan faşist, susan diğerleri ise pasif faşist olarak sosyal bu konuda faşizme, soykırıma destek vermiş oluyor. Bir yerde kötülük varsa, bir yerde bir zulüm varsa orada zulmeden ve zulmün karşısında birileri varsa da hiçbir zaman üçüncü bir taraf yoktur. Bu tarafın birisi kötülüktür, öbür tarafında ise kötülüğün karşısında olandır. Karşısında olan insan bizzat kötülükten etkilenen, mağdur olan insan veya bu kötülüğe taraf olmayan, tavrı olan insandır. Onun haricinde sessiz kalan, şu olan, bu olan kim varsa onlar o zulüm tarafının işlemesinde yer alan insanlardır. Bunu tarih böyle yazdı. Bundan sonra da böyle yazacak. Evet, bu sessiz kalmalar Türkiye içerisinde moral değeri olduğunu iddia eden toplulukları da yutacaktır. Doğu Perinçek hapisten çıkarken böyle gözlerinden ateş çıkarak diyordu ya, biz kınından çıkmış bir kılıç gibiyiz. Bütün tarikatları, cemaatleri bitireceğiz demişti. Gerçekten de bitirdiler. Böyle bir azimle. Bir kere bu bir kötücül bir çark koydular. Dedi ya, biz Erdoğan'ın yanında değiliz. Erdoğan bizim saflarımıza dahil oldu dedi. Çok doğru. Erdoğan ve İslamcı tayfa bu Avrasyacı kesimle onlara dahil olmuş oldular. Onlara dahil olan ne kadar cemaat, tarikat varsa da moral üstünlüklerini kaybettiler. Dolayısıyla da varlık sebepleri bitmiş oldu. Ve sonra da kendilerine biat etmemiş olan Gülen cemaati gibi, Kuytul Hoca gibi, kimler varsa veya Kürtler gibi onların içerisindeki topluluklarda fiilen bitirmiş olarak, yani bitirme dediğim kurumsal anlamda. Yoksa insanların kalplerini bitiremezsiniz siz. Kalplerindekini hükmedemezler. Böyle genel anlamda böyle bir bitirme söz konusu oldu. Evet değerli dostlar, bunu da bir sorumluluk gereği insan hakları ihlallerinden bahsetmişken Türkiye'de insan hakkı ihlallerinin en çok yaşandığı gruplardan birisine üzerinden Türkiye'yi değerlendirmiş olduk. Şu anda arka fonumda hapiste sıralanmış, poz veren ufacık çocukları görüyorsunuz. Her gün bir operasyonlarla kollarından tutularak götürülen, çıplak aramalara maruz bırakılan, taciz edilen başörtülü bacılar. Hani diyor ya, başörtülü edebiyatıyla geldiler. Ama tarihte başörtülülere zulmeden bu iktidar gibisi de gelmedi. Umarız bundan sonra da gelmez. Evet değerli dostlar, sizlerle bu insan hakları raporlarını değerlendiriyorduk. Genel anlamda dünyada ve Türkiye'de insan hakkı ihlallerini dün işlemiştik. Bugün de yine raporlarda en çok yer tutanlardan Gülen Hareketi ile ilgili son güncel raporları ve çalışmaları hızlı bir toparladım. Buradaki konuşmada geçen bilgileri, detayları da yine her zamanki olduğu gibi bu yayından sonra da açıklamalar kısmında linkini vereceğim inşallah. Bu Patreon hesabına dökümlerini vereyim. Sonra bunlarla ilgili de şu an bir kitap çalışması içerisindeyim. Burada anlattığım konuları da toparlayarak, derleyerek de düzenli olarak sizlere hani elinizin altında toplu olarak eser olsun diye onu da toparlamaya çalıştım. Gece yarısı da yine en son şeklini vermek için uğraştım. Tabii insan böyle bir anda 3-5 işle uğraştığı zaman da 50 yaşından geçmiş ve birçok hastalığı olan insanlar bazen evet güç toparlayamayabiliyor. Birbirimize de manen, madden, dualarımızla, motivasyonlarımızla destek olalım değerli dostlar. Sizlerle raporları değerlendirdik. Çok teşekkür ediyorum. Gözümün ucu hep zaten mesajlarınızda. Çok güzel mesajlarınız var. Dalai Lama da Asya abisiymiş. İlginç. Sessiz kalmak ikrardan denir. Evet, eskiler öyle diyordu. Sükut ikrardan gelir diye. Çocuklar evet 8 yıl geçti zindanlarda büyüdüler maalesef. Her zorba rejim gibi yıkılınca yargılanacaklar Naziler gibi umut ediyorum.
Değerli dostlar, yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Eksik olmayın.